Çektin mi?
Elin, evet çektim. <laughs> Çekmemi mi istiyorsun? Ağzına sürme, hayır. Ağzına sürmeden aç anne. Onu marketten getirdik. Güzelce yıkadık, arındırdık. Şimdi açma vakti. Aferin. Ne çıkacak içinden acaba?
Araba.
Aa, araba çıktı. Çok güzel. Tek parça mı o? Hangi renk araba?
Bu yeşil.
Yeşil araba çıkmış. Çok güzel. Bakalım şimdi ne çıkacak diğer oyuncağından. Onun içinde de bir araba mı görüyorum sanki? Bana mı öyle geliyor Hasancığım?
Araba.
Sen bilerek araba mı seçtin yoksa bana mı öyle geldi?
Araba işte.
Oo, Bumblebee mi Hasan o?
Yok.
Bumblebee'nin arabası gibi sanki.
Şimdi oynarken de çeksinler.
Annem ben çekiyorum, sen keyfine bak. Bir yeşil araba, bir sarı araba. Çok güzel.
Bayağı gidiyor acaba?
İşte, bakalım nasıl sürülüyor mu acaba? Dur bakalım.
Herhalde gidiyorlar.
Oo, gitti. Çok güzel.
Evet.
Hasan. Hadi şurada da sürelim. Bakalım nasıl sürüyorlar. Araban geçiyor mu? Bakalım hadi anneciğim.
Bana.
Orada da sürebilirsin onu. Oo.
Ben yanlış yapacağım.
Hadi yarış yapsınlar arabaları. Oo, düştü. <laughs> Çok güzel gidiyor ama. İstersen oradan sürme. Çünkü koltuğun altına gidiyor, almamız zor olabilir. Alabilecek misin? Nereye kaçmış o? Nereye gidiyor bakalım? Hasan arabasını bulmaya gidiyor. Ay burada inekler de mi varmış ne Hasan?
Ne?
İnekler yerde. Bakalım Hasan nereye?
Dikkatli gitmiş.
Evet dikkatli git anneciğim. Görebildin mi arabanı?
Gördüm.
Al bakalım. <laughs> Üf, üf, bir de üflüyor canım oğlum benim. Toz mu olmuş?
Toz oldu. Tozlar var.
Tozlar mı var orada? Aa, <laughs> gel bakalım. Yarın oranın tozlarını alalım mı seninle beraber? Bana yardım eder misin?
Biraz sonra.
Biraz sonra mı? Tamam. Hadi bakalım. Sehpanın üzerine sürme istersen ya da buradan sür. Direkt oraya gitsin. Koltuğun altına gitmesin. Gel bak buradan sür Hasan. Buradan çek.
Şurada.
Sehpanın bu başına geç.
Bak.
Hı. Şimdi buradan sürebiliriz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uf, Hasan kapı çarptı. Ceryan yaptı rüzgardan.
Anne.
Efendim.
O da nereye gidiyor çekiyor?
Hadi sürelim biraz daha. Başla.
<laughs>
<laughs> Başlayamadan bitti Hasan. Hadi bakalım tekrar. Wow.
Ben bilmiyorum.
Sarı araba Bumblebee. Yeşil arabanın ismi ne olsun?
Bence o da
Hı. Ne olsun?
bilmiyorum.
Ama kendi isimlerini kendin koyabilirsin be paşa. Hadi bakalım. Başla. Yeşil araba gitmiyor mu Hasan? Hep sarı araban düşüyor. Yeşil araban hiç gitmiyor anneciğim.
Galiba bu bozuk.
Bozuk değil. Bir de onu da öyle çekmeyi dene. Çek. Şimdi bırak. Oo, drift mi yaptı? Hadi itekle.
Oo, bu biraz sarı araba kadar hızlı gidemiyor galiba, değil mi? Hadi bakalım. Sen markete gidince sırf bunları almak için markete gittin değil mi?
Bir şey yapmak ben baba.
He? Beni neden götürmedin markete? Neden babanla gittin?
Çünkü canım istedi.
Ha, bana hiç söylemedin. Anne sen de gelmek ister misin diye. Hı?
Çünkü sen ben söyledim sen.
Evet. Hadi Hasancığım, arkadaşlarımıza el sallıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.